Evet arkadaşlar merhaba. Bir süredir bazı videoları birazcık daha iyi bir şekilde anlaşılması için ara vermiştim. Şimdi bugün sizlerle genel olarak öğrencilerin şu dönemlerde en fazla hissettiği ve rahatsız olduğu bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız sadece öğrencilerin değil, iki kişiden birinin pek çok konuda sürekli söylediği şey çok stresliyim, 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 stresliyim. Şimdi stres dediğimiz zaman aslına bakarsanız hani sizinki şu an için adı sınav stresi olarak geçiyor. Ama hepimizin hayatında neredeyse olmazsa olmaz bir boyuta geldi stres. Şimdi stres dediğimiz zaman aslına bakarsanız nedir bu stres? Yani sürekli kullanıyoruz, hani iki lafımızın arasında dile getiriyoruz. Bu stres dediğimiz durum aslına bakarsanız en basit tanımıyla söylersek bizi zorlayan ya da zorlayacağını düşündüğümüz durumlarla ilgili gösterdiğimiz bedensel tepkiler, psikolojik tepkiler, duygusal tepkiler olarak bahsedebiliriz. Yani şöyle bir şey var, stres yaşadığınız duruma baktığınız zaman şöyle düşünüyorsunuz, ben bunu yapamam, bu iş benim için çok zor. Yani beynimize hemen daha işe başlamadan önce böyle bir sinyal gönderiyoruz. Şimdi şöyle düşünün, en işte küçüğünden en büyüğüne kadar insanlar farklı konularla ilgili çözmesi gereken sorunlarla gün içerisinde veya hayat boyunca sürekli uğraşıyoruz. Tabii ki şöyle bir durum var. Her sorunu çözebilme kapasitesine sahip değiliz veya her sorunu istediğimiz şekilde çözemiyoruz. Yani çözümler üretebiliyoruz veya çözümsüz olduğunu düşünüyoruz. Ya da verdiğimiz çözümler bize amaca ulaştırsa bile aslında tatmin edici çözümler olmuyor. Bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman yaşadığımız sıkıntı ve zorluklarla ilgili doğal olarak strese giriyoruz. Şimdi öğrenci boyutunda bakarsak öğrenci arkadaşlarımızın yaşadığı stres ne olabilir? Neden bu kadar stres olur? Çünkü çalışanda da stres var, çalışmayanda da stres var. Hedefi olanda da stres var, olmayanda da stres var. Yani birazcık böyle şey gibi, hani dikkat dağınıklığı gibi alışkanlık haline gelmiş bir kavram olanlar da var. Gerçekten ciddi anlamda stres duyanlar ve bu stresiyle mücadele edemeyecek kadar kendini yıpratanlar da var. Bir de stresinin farkında olup ne yapması gerektiğiyle ilgili çözüm arayışları içinde olanlar var. Hiçbir çözüm aslına bakarsanız %100 değildir bana göre. Şöyle düşünün, içinizde, çevrenizde bir psikoloğa, bir psikiyatriste giden mutlaka vardır.
Ve hangi sorunla giderse gitsin sonuçta şu var. Hani psikiyatriste gidiyorsun, bir ilaç alıyorsun, oradan bir destek alıyorsun ama sonuçta sana psikiyatristin de söylediği şey nedir? Bu senin için sadece bir yardımcı, asıl merkezde olan sen ve senin yapabileceklerin var. Psikolog gittiğin zaman ne diyor? Gerçekten konuşuyorsun, rahatlıyorsun ama bütün noktalarda nerede birleşiyor arkadaşlar? Bu işin çözümü öyle ya da böyle sende. Yani sen başaracaksın, sen mücadele edeceksin, sen farkına varacaksın. Yani hiçbir zaman bir yere gittiğiniz zaman, yani doktora gittiğinizde de herhangi bir yeriniz ağrıyorsa bir ağrı kesici alıyorsun ama o ağrı kesici bile sonuçta sende etkileyebilmesi için uzun bir zaman geçiyor veya %100 hastalığını yok etmiyor. O yüzden bu tür duygusal, bireysel sorunlar yaşadığımızda maalesef size söyleyeceğim size, her şeyin başı ve sonu sizsiniz arkadaşlar. Yani senin olaylara bakış açın. Şimdi belki olayları değiştiremiyorsun. Sonuçta düşüncelerini değiştiremiyorsun. Sadece yapabileceğin ne var? Düşüncelerine ilişkin davranışlarını değiştirebilme becerisi göstermen lazım. Bu çok mu kolay? Hayır. Her şey gibi sana davranış değişikliği boyutuna gelebilmesi için belirli bir zaman gerekiyor. İşte stres de böyledir. Yani biz stresi yok edemeyiz. Sadece kendi boyutumuzdaki stresle ilgili ne yapabileceğimizle ilişkili çözüm önerilerinde bulunabiliriz. Ve bu çözüm önerileri her bireyde aynı şekilde değildir. Yani ben stresli olduğumda bile gösterdiğim tepkiyle bir başkasının tepkisi de aynı değildir. Çözümleri de aynı değildir. Şöyle söyleyeyim, ben 25 yıldır bu işi yapıyorum. Bir kurumda çalışıyorum. Ama bir iş görüşmesine gideceğim zaman doğal olarak ister istemez içimde bir stres ve stresle beraber direkt yakını arkadaşı diyebiliriz, bir kaygı, bir korku oluyor. Neden olabilir bu? Yani ben bu işte deneyimliyim, kendime güveniyorum. Peki neden ben bu stresi yine de yaşıyorum? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi acaba nasıl bir ortamla karşılaşacağım? Nasıl insanlarla karşılaşacağım? Ne söyleyecekler? İş tanımı nedir? Yapabilecek miyim? Bakın ne kadar bu işte iyi olsanız bile her zaman o kaygı oluyor insanda. Hani sizin sürekli ders çalıştığınızda yapabilecek miyim acaba dediğiniz durumu normal hayatta da hepimiz bir şekilde yaşıyoruz. Veya işte dediğim gibi hadi baktın anlaştık ettik, istediğim maddi boyutu alabilecek miyim? Yani kafamda diyoruz ya, kafamda deli sorular var ve soruların cevaplarını o görüşmeye gidene kadar bilmiyorum. Ve o görüşmeye gidene kadar da ne oluyor? O stres benimle yaşıyor. Ha, ne var burada? O stres beni belli bir şekilde etkisi altına aldığında ben de diyorum ki ha o zaman bana şunu derlerse ben şöyle bir şey düşünürüm. Şu koşullarımı sunarım, şu isteklerimi sunarım şeklinde o gitmeden önceki stresi aslına bakarsanız bir şekilde kendi içimde kategorize edip çözümlemeye başlıyorum. Ama yine ilk gittiğinde de ilk görüşmeye, ilk derse girdiğimiz gibi her zaman söylerim ben. Senenin başındaki ilk derste bir heyecanımız oluyor, bir stresimiz oluyor, yeni öğrenciler diyorsun. O yüzden bakın, stres sadece öğrenciye özgü bir durum değildir. Sınav stresi bir tanımıdır. Yani sınav stresi, iş stresi veya belirli bir hedefe, yani bir şey alacağı zaman bile insan strese giriyor. Neden? Karar vermekte de zorlanıyor. Stresin nedenlerinden biri de bu bence. Karar vermekte zorlanıyoruz. Yani ben ne istediğimi bilmediğim için iki şey arasında kalıyorum. Bir çatışma durumunda kalıyorum. O mu bu mu diye bu sefer strese giriyorum. Şöyle düşünün. Öğrencilerin her zaman söylediği şudur. Hocam ben üniversite sınavına hazırlanmak daha zor zannediyordum. Oysa ki tercihler daha zor. Halbuki bakın burada bir çalışma yok. Yani onu oturup işte saatlerce ders çalışması, tekrar yapmasına gerek yok. Ne var? Hayatıyla ilgili bir durumu seçeceği için ister istemez kendi içinde bir stres oluyor. Ve bütün öğrenciler of bu daha zormuş. Yaşayacaksınız, yaşayanlar da vardır. Hangisini seçeceğim? Puanın iyi olduğunda da stres oluyor. Puanı kötü olan da stres oluyor. Demek ki stres aslına bakarsanız birinci olarak yapacağımız şey bu duyguyu tamamen yok saymamız mümkün olmadığı, yani her hayatımızın her alanında var olan bir duygu olduğunu ve bununla ben nasıl başa çıkabilirim boyutuna girmek. O zaman size arkadaşlar tabii ki bu stres bir videoluk bir açıklamayla yeterli olacak bir boyut değil. Çünkü hayatımızın %70'ine egemen olan bir duygu neredeyse. O zaman biz daha sonraki videolara geçmeden önce bazı soruları yine soralım. Bakın biliyorsunuz her zaman ben size kendinize dönmeniz ve kendinizle başlamanız için hep sorularla yaklaşıyorum. Bu hem psikoloji eğitimimden hem de felsefe eğitimimden kaynaklanıyor. Neden? Ben bu konuda neden stresliyim? Yani şimdi geliyor öğrenci sınav sonuçlarını görüyor. Hocam ben çok stresliyim. Puanım çok düşük. Ne yapacağım ben? Arkadaşlarım daha fazla çalışıyor. Ona bakıyorum daha fazla yapıyor gibi bir stres. Yani puanının düşmesi, başkalarının daha çok çalıştığını düşünmesi, hedefine ulaşamayacağını düşünmesi veya mahcup olma duygusu. Bu da çok önemlidir bakın. Başarısız, yani çok böyle cool dediğimiz öğrenciler vardır. Sınav sonuçlarındaki o listede ismini gördüğü zaman o mahcubiyeti yaşamak istemiyor. Hani o bizim klasik büyüklerimizin söylediği el alem ne der duygusu bizim içimize bir şekilde yerleşmiş maalesef. İstesek de istemesek de onu tam kazımamız mümkün olmuyor. Annem babam ne diyecek?
Kardeşim daha başarılı, ben başarısızım, ailem bu konuda bana tepki gösteriyor. Veya ben aslında çok çalışamıyorum, anlayamıyorum, anlayamadığım için başarılı olamıyorum. Bu mu bende stres yaratıyor? Yani sizden öncelikli istediğim şey, özellikle şu an ders bazında stresliyim dediğin noktalara bir bak. Şimdi oyun oynuyor insanlar. Oyun oynamak nedir? Keyif almak, kafanı dağıtmak, kendini rahatlatmak. Ama oyun oynarken de strese giriyor. Niye? Kazanma stresine giriyor. Yani hayatında işte spor yapıyor insanlar. Sporda diyelim ki ne kadar kalori harcadığıyla ilgili bir stres yapıyor. Ne kadar yapmam gerekiyor diye stres yapıyor. O yüzden stresinizin öncelikli olarak nedenlerini bilmemiz. Senin stresinin nedeni ne? Neden bu konuda kendini psikolojik olarak bu kadar yorduğunu hissediyorsun ve niye yapamayacağını düşünüyorsun? Yani bu ayrıntılı olarak bunu bir düşündükten sonra biz neye geçeceğiz aşama aşama? Stres var olan durumu tespit ettik. Bilimsel araştırma olarak bakın arkadaşlar, durum tespitini yapıyorsun. Daha sonra bu konudaki hipotezlerimizin ben bu stresten nasıl kurtulabilirim ve stresle yaşamayı nasıl öğrenebilirim? Ve hep baktığınızda, stres yaratan durumlara baktığınızda hiç o konuyla ilgili sanki olumlu hiçbir özelliğiniz yokmuş gibi düşünüyorsunuz. İşte asıl yanılgı bu. Yani biz olumlu taraflarımıza bakmakta zorlanıyoruz. Olumsuz tarafımızı çok ön plana çıkartıyoruz. Bana göre Türk toplumundaki insanların çoğunun özelliği bu. Yani olumlu özelliklerini söylemekten bile utanan bir grup olduğumuz için streste de öyle. Bakın stresin hem zararlısı hem yararlısı, hem olumlusu hem olumsuzu vardır. Benim daha iyi yapmamı sağlayan stres vardır ki onu da ben sağlarım. Yani stresimi olumluya dönüştürüp daha başarılı olmamı sağlayan stres. Bir de stresin benim zaten başarılı olduğum bir konuda bile başarısız olmamı sağlayan bir stres var. Yani tamamen zararlı olan bir şey değildir stres. Sadece senin onu nasıl değerlendirdiğin ve nasıl kullandığına bağlı. Bakın böyle çok basit bir örnekle bitireyim bu videoyu. Bir profesörün çok basit bir derste yaptığı bir şey. Diyor ki elinize iki tane bardak alın. İki tane boş bardak. Bu bardakları belirli bir süre, diyelim ki işte elinizde bir dakika tutun. Şimdi bir dakika tuttuğun zaman o bardaklar sana hiçbir şekilde ağır gelmez. Ama şöyle düşünün, o bardağı bir gün tuttuğunuzu düşünün. Bir atıyorum biraz abartalım, bir hafta boyunca elinizde bardakları tuttuğunuz zamanki psikolojinizi düşünün. Artık kollarınız ağrır, sinirleriniz bozulmaya başlar. Çünkü belirli bir kısma odaklanmaya başlıyorsunuz. Yani yaşadığınız stresin dozu önemlidir. Dediğim gibi sen bir şeyi bir dakika yapmakla 10 dakika yapmak, bir saat yapmak arasında farklar vardır. İşte stres de böyledir. Anlık bir stres mi? Uzun süreli bir stres mi? Veya işte belirli bir şekilde sen çabuk çözebiliyor musun? Bunları iyi bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor.
O yüzden bu analizi birlikte yapacağız arkadaşlar. Ama temel olarak bizim sorunlarımızdan birisi de kabullenmek. Yani ben öğrenci arkadaşlarıma hep şöyle söylüyorum. Heyecanı kabullenin. Bu olacak, çok normal. Stres olacak, çok normal, bir hedefimiz ve amacımız var. Kaygı olacak, çok normal, bunu kabullenin. Bunlar olmayacak, sıfır duygular değildir. Sıfır duygu diye bir şey yok. Şöyle düşünün, bir insan günde hiçbir şey düşünmediğini düşünen insanlar da dahil 70 bine yakın düşünce üretiyoruz. Bu beyin durmuyor. Beyin durmadığı için de ne yapıyor? Sürekli olarak duygularımız, düşüncelerimizin arasında biz bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz, kararlar vermeye çalışıyoruz. O zaman arkadaşlar ben ne diyorum? Stres kaçınılmaz bir durum ama önemli olan benim onunla nasıl başa çıktığım, stresimi tanıyor muyum, stresimin nedenleri nelerdir?